Bazı zamanlarda aşırı özgüvenli, bugün başına gelen olayların büyük çoğunluğunun sebebi veya kontrolün sizde olmadığı o belirsiz durumlarsa bu gibi durumlarda işe yarıyor. Ondan daha mı az çalışıyor kafanız? Arkadaşlar selamlar, ben uzman psikolog Levent Yağmuroğlu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzunca bir süredir görüşemiyorduk. Biliyorsunuz fırsat buldukça sizlere burada içerik üretmeye çalışıyorum. Yılın son zamanları, dışarısı soğuk, gündemdeki tatsız haberler, ekonomik sıkıntılar derken ister istemez yeni güne uyanma hevesimiz de kaçıyor. Kendimizi bir takım düşüncelerle tekrar motive etmeye çalışıyoruz. Yani harekete geçmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla düşündüm ve o halsiz, bitkin, karamsar ruh halindeyken seni harekete geçirecek ve yaşama karşı motive edecek, kendimin de zaman zaman kullandığı o düşünce örüntülerinden bahsedeceğim bugün. Evet, hazırsanız başlayalım. Zaman zaman ruh halimizde dalgalanmalar olur. Olmalıdır da nihayetinde insanız çünkü. Çeşitli olaylar, ilişkilerimiz, çevresel faktörler, zihinsel süreçlerimiz, hatta biyolojik süreçlerimiz bile ruh halimizi değiştirebiliyor. Bazı zamanlarda aşırı özgüvenli, çoğu şeyin üstesinden gelebilecek Herkül modunda yaşarken bu ruh hali bazen kırılgan, naif, karamsar ve özgüvensiz olabiliyor. Ben bir insanın her dakika güçlü ve özgüvenli hissettiği bir ruh hali olduğunu düşünmüyorum. Bunun değişimini sağlayacak bir sürü tetikleyici olabiliyor. En güçlü, en dayanıklı, en yaşama sevinci olan insan bile herhangi bir yakınının kayıp haberini alınca tam tersi bir atmosfere girip buhranlar yaşayabiliyor. Hepimizin de başına geliyor bu duygusal dalgalanmalar. Tabii herkes kendince bir başa çıkabilme becerisi geliştirmiş, o şekilde aşıyor. Kimisi şükrederek, kimisi görmezden gelip bastırarak, kimisi melankolik takılarak, kimisi uyuyarak, kimisi yemek yiyerek, yani herkesin bu olaylarla başa çıkabilme becerisi farklı. İşte bu noktada sizlere de iyi gelebileceğini düşündüğüm, benim de zaman zaman kullandığım bu düşünce örüntülerinden bahsedeceğim. Eğer ruh halin çökkünse, karamsarsan, geleceğe dair olan beklentilerin hiç de gerçekçi gelmiyorsa ve başaramayacağına inanıyorsan önce bunun nedenini objektif bir bakış açısıyla bulmaya çalış. Yani ne oldu da böyle hissetmeye başladın? Çünkü bazen problemi çözmek için problemi görüp problemi kabul etmek gerekir. Daha önceki videolarımda da hep söylüyorum. Biz bilişsel süreçleri üç modelde inceleriz. Biyo, psikososyal, yani biyolojik, psikolojik ve sosyolojik faktörler. Yani seni böyle hissettiren, karamsar hissettiren şey biyolojik bir süreç olabilir mi? Mesela kadınlarda doğum sonrası görülen depresif belirtiler. Biz buna postpartum sendromu da diyoruz. Bu hormonal bir süreçte tetiklenip psikolojimizi ve ruh halimizi etkileyen bir faktör. Ya da beyindeki nörokimyasallar olan dopamin, serotonin gibi maddelerin inaktif olması sizde depresif düşüncelere yol açabilir. Ya da tetikleyici biyolojik değil de sosyolojik diyelim. Yani seni sosyal etmenler kötü hissettirmiş olabilir. İlişkiler, ailen, dış dünyadaki sorunlar. Bu noktada şunu düşün. Bunların hangileri benim kontrolümde? Hangilerine el atsam düzeltebilirim? Hangileri hakkında üzülmek, hangileri hakkında kaygılanmak bana avantaj veya dezavantaj sağlayabilir? İlişkilerinde, Seni yetersiz hissettiren o patronun, değersiz hissettiren o sevgilin veya arkadaşın, bu kişilerin sana bu şekilde davranması seni gerçekten de değersiz veya yetersiz yapar mı? Veya bu konuda onların haklılık payları var mı? Bunu objektif bir şekilde düşün. Eğer amaç problem çözmekse bence bunu geniş bir yelpazede ele almak gerekiyor. Dolayısıyla o insanların da perspektifinden bakmak gerektiğini, haklılık paylarının olup olmadığı konusunda da ihtimal vermek gerekiyor. En azından bu belki de değişmemiz veya değiştirmemiz gereken tutum ve davranışlara sebep olabilir. Yani bu düşünce değişim için bize yardımcı olabilir. Durumun biyolojik veya sosyolojik olduğundan bahsettik. Peki psikolojik de olabilir mi? Yani olayları veya durumları yorumlama şeklimizde mi bir sıkıntı var? Belli başlı düşünce kalıplarımızı mı değiştirmemiz gerekiyor? Bazı şeyleri ya siyah ya beyaz, ya hep ya hiç şeklinde mi algılıyoruz? Hiç gri olmasına müsaade etmiyor muyuz? Veya olayları zihnimizde felaketleştiriyor muyuz? Yani durum sosyolojik veya biyolojik olmayabilir, durum psikolojik de olabilir. Bizim durumları algılama şeklimizle, onları yorumlama şeklimizle alakalı olabilir. Bunu çözmen en azından problemi net bir şekilde görebilmene ve problemi çözmene yardımcı olabilir. Bahsedeceğim bir diğer konu da hayatındaki bütün sorumlulukların senin kontrolünde olması. Bugün insanlara baktığımda hayıflanmalarında, başlarına gelen olumsuz olaylarda öz eleştiri yapmak yerine suçlamak için illaki birilerini arayıp birilerini buluyorlar. Hatta kimseyi bulamazlarsa kader, yazgı ya da işte ya bizi birisi büyü mü yaptı, bu başımıza gelenler nedir hiç peşimizi bırakmıyor gibi düşüncelerin içerisine girmeye başlıyorlar. Arkadaşlar sorumluluk almayı kendinize öğretin. Bugün başına gelen olayların büyük çoğunluğunun sebebi geçmişteki tercihlerinle alakalı. Veya gelecekte başına gelebilecek olan şeyler de şimdiki seçimlerin veya tutumların veya şu an gittiğin yolla alakalı. Tabii ki bu durumu değiştiren farklı çevresel faktörler de olabilir. Fakat o başına gelen olaylarda da alabileceğin pozisyonlar yine senin kontrolünde, yine senin sorumluluğunda. Unutmayın, gelecek şimdi, şimdi de geçmişte vermiş olduğunuz kararlarla alakalıdır. Birilerini suçlamak veya suçlayacak herhangi bir şey bulmak sürece olumlu hiçbir şey katmaz. Tabii ki başınıza gelen her olayda önce kendinizi suçlayın demiyorum. Fakat sorumluluk almayı öğrenerek bunu dengede tutmaya çalışın. Bu düşünce de sizi güçlü hissettirecek ve harekete geçmeniz konusunda yardımcı olacaktır. Beni diğer iyi hissettiren düşünce de fırsatların bana gelmediğini düşünmemle oluyor. Bununla alakalı Paulo Coelho'nun çok güzel bir sözü var. Diyor ki insanlar fırsatların gelmesini bekler. Fırsatlar da insanların gelmesini bekler. Fırsatlar bekler, insanlar bekler ama kazanan hep mazeret olur. Bu bahsedeceğim konu aslında mükemmelliyetçi insanlarda çok daha fazla görülüyor. Şartların, pozisyonların tamamıyla oluşmasını bekliyorlar. Onlar oluşmadan harekete geçmek istemiyorlar ve geçmiyorlar da. Bu konuyla alakalı bu çağda, bu yeni dünya düzeninde bugün başarının bir sürü parametresi var değil mi? Yetenek, efor, maddiyat, fizik özellikler. Fakat çoğu zaman bu saydıklarım arasında en öne geçen faktör, birinci faktör istemek. Gerçekten isteyen, çok çok daha fazla isteyen kişi başarılı oluyor. Diğerleri daha nitelikli, Daha kalifiye, daha vizyonlu ama bugün başarana baktığımızda en güçlü, hatta tek özelliğinin harekete geçmesi olduğunu söyleyebilirim. Bakın etrafınıza, sosyal medyaya, televizyonlara, çoğuna baktığınız zaman ya bunu ben de yapabiliyorum diyorsunuzdur. Peki neden yapmıyorsunuz? Ondan daha mı çirkinsiniz? Ondan daha mı az çalışıyor kafanız? Ondan daha mı zevksizsiniz? Hayır, sadece o harekete geçti. Neden? Çünkü çok istedi. En azından senden daha fazla istedi. Yani son dönemlerde gözlemlediğim olay bu. Çok nitelikli, çok ahlaklı, çok vizyonlu olan değil de harekete geçen, adım atan başarılı oluyor. Onun için şartların oluşmasını, fırsatların seni bulmasını bekleme. Çünkü fırsat da bir yerlerde seni bekliyor. Sen onu yaratırsan değerlendirebilirsin. O kadar hareket eden, efor sarf eden insan arasında evde oturan seni bulmaz o fırsat. Evet, bir diğer konu da, bunu genellikle söylüyorum. O an seni düşüren, karamsar hissettiren, geleceğe ve hedeflerine dair olan bütün inançlarını alt üst etmiş olan şey her neyse zihninde ağırlık yaptığını ve sende isteksizlik uyandırdığını biliyorum. İşte o isteksiz, en iştahsız olduğun durumlarda sana en iyi gelecek olan şey harekete geçmek, adım atmak, yani kalkıp açık havada bir yürüyüş yapmak. Ben bu gibi durumlarda böyle yapıyorum ve çoğu zaman kendime bile hayret ettiğim oluyor. Daha iki saat önce ruh halim yorgun ve isteksizken bu yürüyüş veya koşu sonrası nasıl bu kadar hızlı değişebiliyor? Tabii ki bu durumlar genellikle sebebini bilmediğimiz o içsel sıkıntılarsa veya kontrolün sizde olmadığı o belirsiz durumlarsa bu gibi durumlarda işe yarıyor. Ben de en azından işe yarıyor. Terlemek, nabzı biraz yükseltmek, ardından biraz serin bir duş, bütün fiziksel ve zihinsel yönlerinizi resetlemenize ve daha net, daha canlı düşünmenize yardımcı oluyor. Evet, son konu aslında bu bahsettiğim çoğu konunun temel başlığı. Yaşamı bir amaca bağlamak. Yani bir amacınız olsun. Ne için yaşadığınızı, neyi ne için yaptığınızın farkına varın. Yaşama bir sebep yükleyin. Her gün o amacınıza yavaş yavaş da olsa yaklaştığınızı hissedin. Tabii ki bunu düşünmek için de somut doneler üretmeye çalışın. Ve bu hissiyattan sonra kendinize teşekkür etmeyi öğrenin. Bu belki sana gereksiz bir yükmüş, gereksiz bir sorumlulukmuş gibi gelebilir. Ama kendinizin en iyi versiyonunu yaratmaya çalışın. Bu kendinin en iyi versiyonunu yaratmak tabiri bana çoğu zaman iyi geliyor. İyi hissettiriyor en azından. Sahip olduklarınızın farkına varıp onlardan en iyi benlik inşa etmeye çalışın. Bence bu genel yaşam felsefeniz olmalı. Evet arkadaşlar, bugün sizlere sizi harekete geçirecek, zaman zaman kötü hissettiğiniz, karamsar hissettiğiniz o anlarda biraz olsun sizi o atmosferden çıkarmak için işe yarayacak düşünce örüntülerinden bahsettim. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Bu sayede iki bin yirmi üçün de son videosunu çekmiş oluyorum. iki bin yirmi dördün hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve ülkemiz adına hayırlı haberler getirmesini diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca aşağıya kendinizi hayata karşı nasıl motive ediyorsunuz yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.